Mozambik var mı?
Yok.
Var bu. Hadi.
Tamam.
Reloading. I'm cover for you, mates.
Nevzat içerideyim.
Aldım.
Aldık.
Down to mark.
Sol dikkat.
Bu taraf.
Prey shield.
Aldık.
Gitti.
Heads up, mate. Another squad.
Aşağıda da var bir tane. Kırık.
Burada abi tek kişi. Çok güzel.
There goes the no. You're not dying.
Eren gel yukarı. Nevzat'a yardım.
Geldim geldim. Beraberiz.
Aç bir tane. Bak burada bomba attı.
Bomba.
Kaçtım.
Anam.
Recharging shield.
Kopyaymış.
Reloading.
Sağ kapı.
Geliyorum yukarı. Tamam. Şey
I cracked
Dikkat.
Aldım aşağıyı.
shield.
Çok iyisin.
Öldürdüm.
Recharging my shield.
Biri kaçtı bu tarafa.
Nevzat basıyoruz.
Loba abi. Kaçtı o.
Bura.
Başkası var. Şuraya kaçıyor.
Nerede?
Bende.
Kopya. Kopya sola atmış. Sağa mı kaçtı?
Ya.
Healing up. Care package coming down. Replenish the store.
Dağın arkasına kaçtı abi.
Okey.
Echo's got an angle. Moving there.
Adam çıkartıyor.
Prey spotted over there.
Bura.
Aa, Eren buradan alıyor lan.
Ben alıyorum ben.
Level 1 mark over there. Whole pack is alive.
Ha oğlum.
<laughs>
Aldım ben burayı. İki kaldı.
Took down some prey.
İniyorlar şu an.
Helal sana.
Aa.
Geliyoruz. Geliyoruz, yoldayız.
Lan oraya niye gittiniz lan?
Lan ne oluyor? Geliyoruz geliyoruz, dur ultim var benim.
Prey right here.
Basacak mıyız?
Evet evet.
Eren benle gel.
Arkandayım.
Gelin abi.
Better angle at Echo's location.
Üste mi kaçıyorlar Nevzat?
Spark, right there.
Evet.
Yaklaşıyoruz.
Taking fire.
O ne?
Lan arkanda.
Arkamızda.
Recharging.
Ha sizin taraf. Oley.
Kırdım sayılır. Helal Yiğit. Düşmek üzereydi BYK.
Nerede o?
Better angle at Echo's location.
Nevzat oranın arkasında dikkat et.
Reloading. Down to mark.
Ha. Nevzat acımasızca davranıyor.
My prey is down.
Evet, bugün birazcık
Yaktım yaktım gemileri.
Çok gaza geldi.
<laughs> görmüyor gibi.
Getting a fresh angle.
<laughs> Sakin ol reis.
Fight var sağda.
Sakin ol kral.
Hadi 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 hadi. Hype'da oynuyoruz bu oyunu.
<clears throat>
Uh-huh.
Basayım mı o zaman?
Ben görmüyorum ki kimseyi. Neredeler abi?
Ben de şu an herhalde binada ya.
Tek başına tek başına binada mı duruyor? Bence arkadan kaçtı abi bu.
Olabilir. Bir dakika. Çanta lazım. Çantam sıfır.
Benim de yok.
Ses.
Evet. Bura. 66. 66. Eren canına bas kardeşim.
Another squad shooting at us. They suck.
Bende.
Shield.
Aldım.
Çok iyi.
Charging shield.
Başka takım arkadan.
Gelin ulti açtım. Gelin. Bana gelin, bu tarafa gelin. Ultiye binin.
Ultimate's ready.
Bindim.
Taking a new angle.
Ya oğlum hala ateş ediyor herif ya.
Over here. Follow me. Prey's tagged. Take him down. Shattered the prey's shield. I wounded the prey.
Atarım Kardo ben sana.
Tamam. Yukarıya gelin, burayı koruyacağız abi.
Gel abi. 3 tane attım, yeter mi?
Tamam yeter.
Got a tag on him. Prey's been hit.
Aynen Nexo darla abi. Eren 2x'ini attım.
Tamam Kardo.
Üçte vurdum.
I cracked the target's shield.
Yanımda ataydın ya lan. <laughs>
Abi yukarı çıkartmamamız lazım Nexo. Birazcık şey yapalım.
Got a tag on him.
Senin o indirdiğin adamı da alamadık ha.
Target shield. Took down some prey.
Ha.
O nereye gidiyor?
88 Nexo burası.
Oo, Nexo.
Geliyor Nevzat burası. Nevzat buna odaklan, bu tek.
Got a tag on him. Prey's been hit. Shattered the prey's shield.
Of be.
Heh. Lan abi sana çarptı.
Current angle sucks.
Nexo?
Opening fire on our prey. Cracked target shield. Whole squad down. And the herd gets thinner.
Ağla. Otur ağla.
Ağla. Hadi şimdi siktir git ananın yanına ağla.
Ha, linkten koruyor.
Launching to a new angle.
Var mı adam aşağıda? Ha? Ah be.
Half the squads have survived, despite their best efforts.
Saçmalık. Orada yaşatmıyor.
Tagged and half in the bag. Cracked the target's shield.
Oğlum ne oluyor?
Nexo çalışıyor öbür tarafta.
I'm at the max level.
Nevzat şey yapıyor. Yargı dağıtıyor.
And all it took was all my experience and
Neresi?
Şura.
Mark. Right there.
Geliyorum. Şu Skull Pierce'ı da bir yere atarsın.
Isındık ya. Ne oluyor?
Biri geldi lan. Ta bu tarafın şeyine biri geldi.
Hayda.
Sizin oraya geldi ha.
Eren buraya atıyorum bizi, gel.
Getting a fresh angle.
Tamam.
Gördün mü Kerem?
Oy!
Took down some prey.
Düştü. <laughs>
Disgusting.
Watch it.
Bizi bastılar.
Some prey landed near me.
Yok, basamadı. Nereden, bir dakika.
Dur Eren bekle. Attın mı?
Attım. İçeride.
Yiyorlar mı?
Çok az canı birinin.
Aldım.
Çok güzel. Helal sana.
Down to mark.
Yiğit bastı. Eren bas.
Bastım.
Aldım.
Bravo.
Tertemiz.
Öldürün ama.
Atak oynayın abi. Heh, enerjimi buldum.
I bagged a mark.
Diğeri ne oldu? Vurdum.
Ring closing in 10, and it's just a shot away.
Bitti. İkilerde.
Beyler ringe ilerlememiz lazım. Beyler.
Hayır hayır.
Beyler. Ben bir tane kilimi aldım. Nevzat bitirdi.
Benimki daha duruyor. Heh, burada. Geldim.
Vallahi geldi herhalde. Helal.
Bu binayı alacağız.
Geldim.
Tagged him.
Nexo. Burası, buradan da gelecekler kardeşim.
Prey's been hit. I cracked the target's shield.
Ay!
Got a tag on him.
Ay!
Tagged and half in the bag.
<laughs>
I cracked a target's shield.
Oğlum göt sikiyor ya şu anda. Ne oluyor be?
Bagged another of my prey.
6'da 6.
Nexo ne yapıyorsun sen?
Otur derimize diyelim. <laughs>
<laughs> Kapattı.
Got my upgrade.
Nevzat gelenler var hala.
Time to use it.
Yeter, kurşun kalmadı. Aa dur, şey buldum. Kraber buldum şimdi, bakacağız. Deneyeceğiz. Nereye yerleşiyoruz abi?
Burası.
Geliyorum oraya ben de.
Bina belli.
Echo's got an angle. Moving there.
Gelim yanınıza da. Neredeler? Burada bir yerde ama nerede?
Eren ben bizim binaya çıkıyorum tekrardan.
Nerede Kerem?
Tamam.
Görmen lazım. Bura cam değil mi?
Current angle sucks.
Burası.
Switching it up.
Çatıda da var. Çatıdan aşağı atladı. 60.
Ya bu amının içinden mi geçiyor? Ne oluyor ya?
Shattered the prey's shield.
Bir tane koydum birine. Yön değiştiriyor ya.
Bir x'im bile yok benim. Ben takılıyorum.
Şurada bir tanesi.
Bura. Buradan gelen var.
A mark over there.
Tamam, oraya ben bakıyorum.
Daha da sol var galiba. Aynen Eren, bol bol trackli abi.
Daha ne kadar sol olabilir abi?
Over here.
Bol bol trackli Eren ihtimalleri.
Follow me.
Hı hı. Tamamdır.
Beyler buraya adamları getirtmememiz lazım.
Sürpriz fight yemeyelim.
Orada savaşa girdiler ileride.
Last two enemy squads are just as afraid of me as you are of them.
Tünel girişi. Bu sol ne oldu?
Solda haber yok.
Orada yok kimse.
Ya bunun içinden mi geçiyor? Ne oluyor amına koyayım?
Var var, ben burada adam gördüm. Bak sıkıyorlar. Abi bunlar çok kötü sıkışacaklar.
Ay sikeceğim ha.
Yakaladım iki kişi. Sağlı sollu şu kutu.
Geldim.
Son iki takım öbür tarafta bitti.
Hop.
Recharging shield.
60.
Bakın bakın ben şimdi basıyorum.
129.
Here.
İndirdim. Amına kodumu çocuğu seni.
Kopya herhalde. Sağa bakın sağa.
Bombanız varsa şu arkaya atın.
Sağa geldi sağa sağa. Sağa geldi beyler.
İndirdim.
Aldık birini hadi.
Gitti bir tanesi.
Recharging my shield.
Çok güzel, çok güzel. Stinger, Allah'ını seveyim senin.
Eyvallah.
Recharging shield. This way. Let's go.
Arka arka.
Just try and hide with that. Prey's shield.
Tek attım kafaya.
Took down some prey.
Helal sana be.
Diğerini de aldım. Destek bana. Aldım bunu da.
Aldım.
Son takımla uğraşıyorum.
Down to one squad.
Bana gelin.
We're good. Or they're bad. Or both.
Bana gelin.
Geliyorum, yoldayım.
Son adam.
Recharging my shield.
Nerede? Nerede?
Bilmiyorum. Burada bir yerde saklanıyor. Kaçtı.
Launching to a new angle.
Ulti.
100 koydum buna. Burada. Yukarı kaçıyor. Kaçamadı.
Oof. Time to heal.
Nerede?
Took too much damage.
İçerideydi. Arkaya kaçıyor.
Nexo dikkat et, canını bas.
Tamam.
Hehehehe.
P20 var ya. Rahat oynayın.
Güzel oyundu beyler. Elinize sağlık.
You are the Apex Champions.
Oh be.
Uhu.
Ya nasıl oldu? Attı mı headshot'ı sniper'la kafasını çıkarmış minicik yerden.
Çok iyiydi. Çok iyiydi.
<laughs> Shoot.
Nexus senin yüzünden orada herifleri bitirdik.
Abi çok güzel fight'tı.
1996 damage. 3 kill 6 knock. 6 kill 8. Eyvah.
Abi bir kill.